Merhaba çocuklar, Nisanur'un yeni kuşu. Çocuklarla hayvanlar arasındaki ilişki, ilişki bağlarını kurmak için Nisanur'a yeni kuş aldık. Geçtiğimiz günlerde bir de Nisanur'a balık almıştık.
Ne cici?
Şimdi de sıra kuştaydı. Kuş aldık Nisanur'a.
Ne cici?
Evet anneciğim. Hadi gel sev ama bak kuşu.
Cici.
Hadi. Alma, alma oradan. Alma orada dursun ki şey, Nisa oradan oynasın. Şimdi gelecek ya, yürüyecek. Nisanur bak, sıkıştı sanki. Sıkıştı. Muhabbet kuşu. Nisanur gelsene anneciğim. Gel kızım.
Cici.
Hayır öyle değil, uzaktan olmaz ama yakından cicik cicik yapacaksın.
Cici.
Hadi. Nisanur birazcık korkuyor sanki.
Cici.
Bebeklerinizi hayvan sevgisine alıştırmak için siz de muhabbet kuşunu tercih edebilirsiniz. Çünkü bir de e, muhabbet kuşunu alırken neye dikkat ettik? Yavru olmasına dikkat ettik. Çünkü bize alışsın diye. Bizim kokumuz, kokumuza falan alışsın diye e, yavru aldık. Bakın çok tatlı. Şu an uçamıyor. Sadece ne yürüyor. E, direkt uçsaydı zaten Nisanur bayağı korkardı. Şu anda yavaş yavaş alıştırmaya çalışıyoruz. Sadece ne yürüyor.
Ne cici cici ya?
Eğer uçsaydı birden ani refleksler verdiği için kuşlar Nisanur çok korkabilirdi. Korkmasın diye böyle almayı tercih ettik. Biraz da bize karşı vahşi olmasın diye.
Oh yes.
Hadi gel anneciğim, gel seni de çekeyim. Bak çocuklar seni de görsün. Hayır bak bak. Bak. Gördün mü Nisanur? Çok tatlı senin kuşun. Hadi anneciğim bir kere gel hadi. Kafesini de gösterelim.
Anne cici mama de.
Kafesi de şöyle. Tül de aldım. Ee, bazen şey dökülebiliyor ya tüyleri falan. Ee, ve burada başka bir şey daha anlatmak istiyorum. Ee, normalde şurada bir yem, yemesi için yemliği var. Fakat bu daha e, bebek olduğu için, yani daha küçük olduğu için buraya ulaşamayacağı için e, şöyle bir tabağın içine koyup e, içine koyduk.
Cici cici mamayı. Ne cici a.
Çünkü bize aldığımız kişi öyle dedi.
Ci a. Ne.
Bir hafta falan e, kafesin içinde bu şekilde e, yemini yiyecek. Çünkü bunu bulana kadar, buna alışana kadar diğer yemliğine biz böyle bir tabağın içine koymayı tercih ettik.
Ne cici a.
Gözükmüyor çünkü telefon netliği şey sadece ne kafesin dışını görebiliyor.
Ne cici a. A cik. Cik. Mama cik.
İçinde. Neyse gözükmüştür herhalde.
Anne cik cik.
Şöyle burada da suluğu var ama şey yapmayı düşünüyoruz biz, hani suyunu da aynı şekilde belki hani e, alışamaz diye ilk etapta.
Anne cik.
E, daha bu bebek olduğu için bu kuş şey yapacağız, elimize alacağız, elimizde e, su vereceğiz şeye, kuşa. Ama bence e, çocuklar için harika bir seçenek muhabbet kuşu almak.
Baba cik cik cik.
Hem rengi çok güzel. Bu eminim büyüdükçe daha güzel olacak rengi.
Hadi anneciğim lütfen.
Hayır.
Hadi gel bir kere bak kuşuna.
Baba dedi ade. Baba dedi.
Bakar mısın Nisanur? Sen bana el salla Nisanur. Nisanur bak bana el salla anneciğim. Aferin. Hadi kuşunu da sev. Cicik yap.
Dedi dedi.
Sevdin mi kuşunu?
Ay ay.
Hayır kızım korkma. Bak çok güzel kuşun. Gel. Gel. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Gel. Gel. Ama gel anne. Kuş e, şey nedense köşeleri falan e, tercih ediyor. Köşelere falan giriyor. Sanırım şu an eve alışkın değil. O yüzden e, köşe, köşelerde duruyor.
Ne cici a.
E, aldığımız kuşçu bize şey dedi.
Ne cici a.
E, ilk bir hafta falan böyle e, daha çok kucağınızda falan tutun dedi, sizin kokunuza alışsın diye.
Ne cici a. Ne cici a.
Biz de o yüzden kucağımıza falan almaya dikkat edeceğiz. Yemini de e, şöyle yemi. Şu şekilde küçük yemi. Farklı bir yem almamak lazım. Biz ilk başta başka bir yem almıştık ama o olmuyormuş. Ee, o yüzden siz de alırken dikkat edin. Özel yani yemi bunun.
Baba dedi. Baba dedi.
Fiyatı da üç kilosu on iki lira falan yeminin. Yani e, şey maliyeti çok düşük. Düşünebiliyor musunuz? üç kilo alsanız, bir kilo alsanız zaten bir sene yer bence kuş onu.
Ne?
Yemi şöyle gösterdim ama hepsini göstermeme gerek var mı?
Ne? Ne cici?
Nisanur, hadi kuşun yemini getir anneciğim.
Ha.
Kuşun yemini getir, e, şey yapalım, gösterelim. Ay, çok tatlı. Ben normalde korkuyorum uçan kuşlardan. Bu şu an uçmuyor ya, o yüzden belki alışabilirim ben de. Ama korkmanıza gerek yok çocuklar. Ben küçükken alışmadığım için kuş bakmaya falan ya da başka bir hayvan bakmaya ben biraz tedirgin olabiliyorum ama sizin için hiç sorun yok. Şöyle, yemi şöyle. Bayağı var burada. Bu zaten <laughs> bence bir seneden fazla gider diye düşünüyorum. Normalde biz şöyle bir şey aldık. Ama bu onun yemi değilmiş. Şöyle bir yem aldık. Bu kanarya yemiymiş. Bize böyle bir yem verdi normalde başka bir kuşçu. Ama işte herkese güven olmadığını anlıyoruz burada. Anneciğim hadi sen de gelsene kuşun yanına. Çocuklar seni de görsünler ama. Gel. Hadi lütfen anneciğim.
Cicik. Hadi cicik yap anneciğim.
Gidik.
Hadi cicik yapalım. Hadi cicik yap. Nisanur ilk geldiğinde hiç alışkın değildi. Hiç alışamadı. Ama şimdi biraz daha iyi. Yanına biraz daha yaklaşabiliyor. Odanın kapısında falan duruyordu <laughs> ilk geldiğinde. Ama şimdi alıştı. O yüzden sizin de korkmanıza gerek yok çocuklar. Hadi Nisanur. Gel.
Gidik. Gidik. Gidik.
Balığımı acaba farklı bir videoda mı size anlatsam, şimdi mi anlatsam bilmiyorum ama yine de göstereyim şöyle balığımı. Sonra yine farklı belki balığımızla da video çekeriz sizler için. Yemini verelim balığımızın da. Bence çocuklar için harika. Ee, hem çok güzel vakit geçiriyorlar hayvanlarda. Ee, ben eve kedi ya da başka bir şey alamam. Çünkü hani o kadar büyük hayvanlar e, yetişmesini doğru bulmuyorum ama tabii herkesin e, düşüncesi farklı. Bir ara kö- şey Jako e, papağanımız vardı. O bayağı bir büyüktü. Çok aşırı tüy döküyordu. O yüzden e, o kadar büyük bir hayvan beslemek istemiyorum. O yüzden küçük küçük böyle Nisanur'un da alışabileceği hayvanlar almaya dikkat ediyoruz. Şimdi e, o balığın yemi bayağı büyük. Böyle şey toz haline getiriyoruz. Sonra Nisanur onu besliyor. Nisanur. Nisanur bana bak anneciğim. İlk başta balığın da yanına gelemiyordu nedense Nisanur. Bayağı bir korkuyordu. Bitti mi? Ama var yine, bak içinde var. Hadi anneciğim.
Uy.
Nisanur buraya bak anneciğim.
Gitti.
Evet bitti. Hadi gel şimdi kuşumuzu sevelim. Hadi gel kuşumuzu sevelim. Hadi sen sev, ben seni çekeyim.
Gidik. Gidik.
Hayır ama yakından biraz cicik yapsana.
Gidik. Gidik.
Güzel mi kuşun anneciğim? Hadi gel buraya gel. Hadi anneciğim lütfen. Hadi gel gel sev kuşunu. Kuş. Ay C yap kuşuna.
C C C.
Buraya bana bak. Şuraya gel. Şuraya gel bana bak anneciğim. Bana bak şimdi. Bana bak. Güzel mi kuşun anneciğim? Hı? Güzel mi kuşun? Hadi yaklaş. Hadi sev kuşunu. Hadi. Hadi çocuklar görsün senin ne kadar cesaretli bir kız olduğunu. Hadi. Korkmuyorsun ama sen. Hadi.
Ben yaklaşınca Nisanur da yaklaşıyor ama ben uzaklaşınca <laughs> Nisanur da uzaklaşıyor nedense.
Gidik, gidik.
Galiba hmm, annelerle babalarda çok alakası var çocukların hayvanlara alışıp alışamamasının. Buradan bunu anla- anlıyorum. Çünkü babası mesela elliyor, eliyle falan tutuyor kuşu ama hani yaklaşmak istemiyor. Ben yaklaşınca bakıyorum Nisanur da yaklaşıyor kuşun yanına. Çok alakalı bence annelerle falan da. Çünkü Nisanur normalde de ben mesela dışarıda fazla e, sokak hayvanlarını falan yanına yaklaşmıyorum hani. Çünkü birkaç kere böyle tırmaladılar falan beni. Aa, ama bakıyorum ben onlara yaklaşmadığım için Nisanur da yaklaşmıyor. E, halbuki biraz kendimi alıştırsam hayvanlara, çocuk da belki dışarıdaki sokak hayvanlarına falan da yaklaşacak.
H,
Bu kadar mı sevdin Nisanur?
N, A, Ç, Ç, A.
Hadi gel. Kuşu mu alsın halan? Kuşu mu alsın? Hadi gel çocuklara bay bay yap, kapatalım videomuzu. Sonra yeniden kuşunla çekeriz seni. Ama buraya gel bay bay yap. Gel. Hadi gel bay bay yap. Bay bay yap. Öpücük at. Kuşunu seviyorsun değil mi? Görüşmek üzere başka bir videoda. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basın ve eğer abone değilseniz bana abone, benim kanalıma abone olun.